kırk yıldır çiftçilikle uğraşıyoruz. Mevsim normalinden çok çok da dışında. Eskiden yirmi yıl önce, on beş yirmi yıl önce bu aylarda dışarı çıkamayacağım bir metre karın olduğu günlerin içindeyiz şu günlerde. Ama şu anda bakıyorsunuz, siz de gördünüz, ortalıkta kar diye bir şey yok. Karın şu anda da eğer ki bu kar ya, ileriki günlerde yağmasa yaz dönemi sıkıntılı geçecek gibi.
Kuraklık mı olur, ne öngörüyorsunuz?
Kuraklık, kuraklık gözüküyor gibi. İnşallah da olmaz yani ama temennimiz olması yanın, olmaması yanında kuraklığın. Kuraklık olduğu zaman çiftçi de etkileniyor, şehirdeki insanlar da etkileniyor. Kuraklık olduğu zaman, üretim düştüğü zaman her yönlü sıkıntı.
Peki geçen sene nasıldı havalar?
Geçen sene de aynı aşağı yukarı üç, bunda biraz kar vardı bu aylarda ama bu sene de yağmur biraz var yani. Geçen sene yağmur yoktu. Bu sene biraz yağmur var yani.
Peki şu anda nelerin üretilmesi lazım?
Şu anda yani şu anda mesela kıştan dışarı çıkmamamız gerekiyor ama şu anda insanlar nohut mercimek yeri hazırlıyor traktörle bu mevsimde.
Peki
Yani toprakta kuru yani, öyle bir nemli bir toprakta yok yani.
ürün kaybına yol açar mı sizce?
Ürün kaybına da yol açar eğer ki böyle giderse. Şu gördüğünüz dere yatağı mesela on yıl on beş yıl önceki mesela karın olduğu yıllarda şu anda buralara inmek dursun, buradan su, suyun kıyısından geçemiyorduk. Ama şu an görüyorsunuz su çok azaldı yani.